Staj sigortası başlangıç sayılacak mı? Sorusunun yanıtı sorgulanan konular arasında yer alıyor.
E Y T düzen.
Düzenlemesinin ardından yeni emeklilik sistemi için açıklamalar geldi. Kapsam dışında kalanlar yeni sistem düzenlemesi sonrasında staj ve çıraklık sigortasının düzenleme içinde olup olmayacağı merak ediliyor. Konu hakkında açıklama geldi.
Peki.
Staj sigortası başlangıç sayılacak mı? Staj ve çıraklık sigortası yeni gelişme var mı? Son durum ne? Torba yasa. Staj sigortası başlangıç sayılacak mı? Staj ve çıraklık sigortası yeni gelişme var mı? Son durum ne? Sorularının cevapları araştırılan konular arasında yer alıyor. Düzenleme sonrası staj ve çıraklık sigortası olanların kapsam dışında kalmasının ardından yeni çalışma yapılacak mı merak ediliyordu. Konu hakkında açıklamalar yakından takip ediliyor.
Peki.
Staj sigortası başlangıç sayılacak mı? Staj ve çıraklık sigortası yeni gelişme var mı? Son durum ne? Torba yasa.
E Y T dayak.
Şartı kaldırılmış ve sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce sigorta kaydı bulunan, beş bin günlük prim ödemesini tamamlayan ve kadınlar için yirmi, erkekler için yirmi beş yıl sigortalılık süresini dolduranlar E Y T ile emeklilik hakkına kavuştu. Düzenlemenin meclisten geçip resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmesiyle milyonlarca vatandaşın emeklilik yolu açıldı.
E-Devlet.
Den alınmaya başlanan emeklilik başvuruları devam ediyorken, sevindiren bir gelişme de staj ve çıraklık mağdurlar için geldi.
E.
De staj sigortası başlangıç sayılacak mı? bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi staj ve çıraklık sigortası girişi olanlar, E Y T'de staj sigortası başlangıç sayılacak mı? Sorusunu aratmaya başlamıştı.
Konuyla ilgili çalışma ve
Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin şu açıklamayı yapmıştı. Staj mağduru diye bir kavram doğru değil. Primini yatırmamış kişiler primini yatırmadan emekli olabilir mi? Patronları kim? Kendi adlarına sigorta primi yatıracak olan ismi bize bildirsinler, onları tespit edelim, primlerini yatırsınlar. Siz kendi işverenlerinize sorun, staj için gelen çocuklar için prim yatırırsanız stajı alır mısınız? Staj bir eğitimdir, bu durumu siz de yaşamışsınızdır. Kavramları doğru kullanın. Bakan Bilgin, staj bir mağduriyet konusu değil. Staj bir eğitim.
İş Dolayısıyla E Y T onu kap.
Stajla başlamıyor. Dolayısıyla kapsamıyor, diyerek staj sigortasının E Y T kapsamında alınmadığının detaylı bir şekilde altını çizmişti.
bin dokuz yüz.
doksan dokuz öncesi staj sigortası başlangıcı olanlara haberi B B P Genel Başkanı Mustafa Destici duyurdu. Destici, Mayıs'tan sonra staj ve çıraklık mağdurları da emeklilik hakkına kavuşacak, dedi.